Merhaba arkadaşlar. Şimdi şunları da
Biraz te
Merhaba arkadaşlar. Bugün deniz kabuklarını Ensar'a göstereceğiz. Bak Ensar. Şuna bak.
Ensar Serra'nın yanına geçer misin?
Bırak. Şöyle hepsini düz çevirelim. Ki görebilirsin.
Vay, bu çok güzel.
Bunu boyadık.
Bunu boyamış mı?
Serra biraz yakına gelirsen eğer.
Bak. Sizin verdiğiniz.
Evet, kesin.
Sonra bak bunu da bulduk.
E, Serra biraz yakına gelir misin?
Mesela biraz çıkar mısın sen?
Evet, ben değil.
Biraz ileri alalım. Tamam böyle iyi.
Tek tek eline yakınlaşıp göster.
Evet.
Bir de bakın.
Bu kimin verdiği ya?
Serra şuraya otur. Bak şuraya otur.
Es- Eser onu bize aldı.
Onu biz bulduk. Şuraya otur. Otur.
Görünüyor mu?
Biraz aşağı. Evet şimdi görünüyor.
Bu var.
Bu bizim verdiğimiz.
Evet. Bir dakika dur, göster. Gö gözüküyor.
Bir ver Serra. Bak ver. Ver bana ver.
Çok yaşa.
Masanın üstüne koy sonra.
Şöyle.
Serra, bunu nereden aldınız?
Bir dakika dur.
Büyüklüğünü de göstereyim.
Sonra ko- göstereceğim hepsini. Bakın. Bu da en son.
Ha, şunu nereden aldınız?
Denizden.
Denizden.
Ee,
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size.
Bu ne?
anne patates.
Uyuyor.
Eser dur. Kırıyorsun kırıyorsun. Dur. Şunu da kırıyorsun.
Şimdi geç. Bunun arkadaşlar bir özelliği yok. Geç.
Serra, sen bunları üstüne basarsan kırılır.
Geç. Evet o yüzden bak.
Hı hı. Yiyorsun.
Bunu geç.
Ay.
Evet ver.
Ay. Alın. Hadi.
Eser bak şuralar hep deniz kabuğu.
Ensar'ın gösterdiğini göstereyim tekrardan. Tam görünmedi çünkü. Geç onu boyalı.
Tam önün.
Heh, onun özelliğini hemen. Şurası. E, bir dakika Serra.
Ağaç
Hem burası hem de burası arkadaşlar.
Serra. Hmm, Biz dünyanın işindeyiz.
diyorum.
Şöyle.
Biz dünyanın içinde değiliz. Ağaç yok.
Arkadaşlar susalım.
İşindeyiz.
Şöyle. Evet.
Eser çıkar mısın?
Bu.
Ben de yapacağım. Bak.
Evet. Devam et çabucak.
Aa.
Bu çok özel. Bakın.
Bu çok özel. Bu da çok özel. Bu da çok güzel. Bak içine.
Bu da yine büyük.
Tam kırıyordum şunu. Bu senin.
Geç.
Boyalı.
Bunu sen, bunu sen de.
Bunun şekli birazcık değişik.
O normal.
Şekli birazcık değişik. Bakın.
Bunlar buraya kaçar mı?
E, kaça, kaçma.
Ensar yapma.
Ama yine de yapma. Dur şu çok güzel. Ben aldım.
Ya.
Bunu daha önceden bulmuştuk. Yok. Bunu da mı adada bulduk?
Onu şununla beraber.
O zaman eskiymiş. Böyle Ensar.
Benim elimdeki özel ama.
He.
İki elimdeki de özel.
Kim?
Şöyle bir gezdirelim.
Öküsünü?
Düzeltelim.
Şu da var.
Bu da var.
Şu da var.
Bir dakika Ensar.
Şu da var.
Bir dakika arkadaşlar. Ensar dur. Ensar dur. Bu bunun kardeşi.
Tam kırıyordum. Aa bir tanesi kırdı.
Şöyle bir şey.
Hani? Gerçekten kırmış.
Görüyorum Serra.
Mesela.
Nasıl bir tane kırdım? Değil mi?
Bir tane bir tane.
Tamam bir şey olmaz. Ne olacak ki?
Evet.
Ensar bak.
Kırık olanlar ne?
Ensar.
Serracığım. Evet.
Bunu kırmayacağım.
Çabuk olur musun? Boyalı. İstemeden yapmıştım. Şöyle. Sonra isteyerek yaptım. Hızlı. Ver.
Çok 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 fazla oldu. Bu, bu deniz kabuklar bitmiyor mu?
Devam. Bitmez bu deniz kabukları.
Bak şu, şuna benziyor.
Bir tane yerde var.
Şununla şu.
Bir dakika dur, Ensar.
Ama arkadaşlar bu paha biçilemez bir güzellikte bence.
Ee,
Doğal bir güzelliği olduğu için.
Evet. Burada.
Bu da yine güzel ama bunun değeri hiçbir şeyle değişmem yani.
Ah.
Hatta şöyle söyleyeyim. Şok abartı oldu. Şununla değişirim yani. Böyle mesela bana benim buyum var, bu var mesela var karşısında da bu var. Ben sana bunu vereyim derim ben ona. O da bana karşıda bunu ister. Yani şöyle sana bunu verirsen bana onu verir misin der. Bunu verir misin der. Ben de evet derim. Buna değer yani. Bence çok güzel çünkü. Evet devam.
Bu boya.
Bayağı.
Al. Benim taşlarım.
Uf, yoruldum ben. Sen göster.
Al şu.
Aşağı indir. Biraz yukarı. Yukarı. Biraz bana çekme yatağa doğru. Evet. Evet.
Ay. Bunu yoruldum vermekten.
Devam.
Ben vermekten yoruldum. Ay.
Devam.
Ay. Ay. Ben yoruldum.
Tamam. Şunlar çok güzeller. Şunlar. Devam.
Ya sana dur dedim. Evet devam. Arkadaşlar Sera Esra çıkar mısın?
Ama biraz daha
Evet size hemen şöyle gösterelim.
Serra.
Bir dakika.
Şunu da göster.
Serra. Bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben bundan biriktiriyorum. Şu an var.
Arkadaşlar videonun en sonunda bir tane daha göstereceğiz. Şu yataylardan yataylardan da.
Evet şöyle burada. Bir dakika.
Ama, ama benim çok güzel bir şeyim var.
Burada daha bir sürü var. Evet göster şimdi.
A- Ama
Evet bu da
şey benim neyim var?
şu şekilde. Bir sonraki videomuz taş olacak. Hoşçakalın.